Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle Disney Plus'ta film açılmıyor, film açamıyorum, ne yapmalıyım sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayıp detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Mutlaka Disney Plus uygulamasını son sürüme güncelleyin. Uygulamayı silip yeniden yükleyin. Bileceğiniz yöntemler arasında uygulamayı silip yeniden yüklemekte yer alıyor. Disney Plus uygulamasını silip yeniden yükledikten sonra problemin düzelip düzelmediğini kontrol edin. İnternet bağlantınızda kontrol edin. Bu işlemleri yaptığınızda tabi üyelik kısmında da herhangi bir sorun yoksa Disney Plus'ta film açılmama sorunundan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.